Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim parke parke açılıyor. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik koku koyaltlardan aşarak güvercinler ülkesine dolaşıyor bir çeşme başarıyorum. Ya pazar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, doğalar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken, ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum. Durun. Durun. Kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum. Beton çok soğuk. Üşüyorum.